Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine lol atıyoruz. Annie çektik orta koridora ve karşımızda büyük ihtimalle Malzahar var. Üst koridoru vermişti ama İllo ile yer değişmek istediğimi söyledim. Sağ olsun o da kabul etti. Annie'nin size gücünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi düşük elo'da hem minyon kesme olarak çok basit bir şampiyon hem de koridoru kazanma konusunda ve oyun taşıma konusunda çok güçlü bir şampiyon. Çünkü çok güzel bir hasarı var. Çok güzel bir menzili var. Koridorda çok rahat ediyor ve takım savaşını çok güzel domine edebiliyor stun'ından dolayı. Düz vuruş menzilini görüyorsunuz. Zaten 625 düz vuruş menziliyle oyuna başlıyor. Yani sanki bir nişancı oynuyormuş gibi orta koridorda zaman geçirebiliyorsunuz. Ama bu bir APC unutmayın. Ama düz vuruşlarla çok güzel dürtebiliyorsunuz rakibi. Rünleri şu şekilde göstereyim. Ayrı, mana akışı yüzüğü, mutlak odak, kızart, pekismet teslimatı, kozmik sezgi, saldırı hızı, yetenek gücü, büyü direnci. Zaten rünlerden de saldırı hızı girdik. Full düz vuruşlarla karşımızdakini dürteceğiz. Malzahar kolay kolay orta koridorda ölmeyen bir şampiyon. Biz de zaten oyunun sonuna oynamaya çalışacağız. Güzel bu build yaparak da. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Normalde Twitch üzerinden yapıyorduk canlı yayınları ama şimdi biraz YouTube'a kaydık gibi YouTube'dan yapmaya çalışıyoruz. Kendime bir kitle edinmeye çalışıyorum. Nasıl bir kitle diye soracak olursanız bir canlı yayın kitlesi elde edebilirsek eğer o canlı yayın kitlesiyle Twitch'te hareket etmeyi düşünüyorum. Ama şimdilik şu gelse de dürtsem şöyle de yaklaşmıyor adam ya. O öldü. O da öldü. Bunu alayım bari. Bu da öldü. Allah, minyonların hepsi kaçtı. Bu şekilde dürteceğim. Hani rakibi minyona yaklaştırmıyoruz. Koridor kabadayılığımızı yapıyoruz biz burada. Minyonları Q ile kesebiliyorsunuz. Minyon kesmesi o yüzden kolay. Q ile kestiğiniz zaman minyonlar size Q'nuzun yarı bedelini geri veriyor. Aynı zamanda mana bedelini veriyor. Ama ben çok fazla minyon kesemedim rakibin üstüne oynayacağım diye. Yıldırım tercihi yapabilirdik burada. Yıldırım biraz daha güzel oluyor. Nasıl güzel oluyor Yıldırım? Rakibi çok güzel dürtebiliyorsunuz arkadaşlar Yıldırım'la. E'sini yememeye çalışıyorum. O yüzden geri duruyorum. Minyona attığı için. Şöyle Q ile son vuruşu yapıyoruz. Ormancı ile pire girdiğiniz zaman da gayet güzel oluyor. Çünkü çok rahat bir stun atabiliyorsunuz. Yani rakibi seçiyorsunuz şöyle. Q'ya bastığınız zaman 4 tane yetenek kullandıktan sonra Şöyle biraz dürtelim. Ben potlarımı bitirdim. Onun daha potu var. Biraz hasar takasından karlı çıktı. Ama manasını bitirdi. Öyle düşünelim.
Oyun zamanı.
Yani Malzahar'a karşı ittirme avantajını almak biraz zor zaten arkadaşlar. İttirsin bakalım. Bir de minyon uçuran girmiş. İttirme avantajını daha fazla devam ettirmek için. Çıktı arkadaşlar tamamen.
5'e kadar sayalım.
Şeye de gidiyor olabilir. Trundle'a. Ama ben gidemeyeceğim oraya. Bizim Illaoi gidiyor. Alamadık onu da. O zaman biz de base atalım. Koridor ortada kaldı. Malzahar gitti. Ben koridora direkt ışınlan kullanacağım bu arada. Rakibin ışınlanı kullanılmadı.
Daha gelmedik mi?
Rakibin ışınlanı hala duruyor. Aklımızda bulunsun. Çok güzel. Işınlanla gelmemizin faydasını da görmüş olduk. Ne TY'si ya? Adam teşekkür etti de asıl bizim teşekkür etmemiz lazım. Çok güzel bait dedi. Ya biz bedava kill aldık. Sevdim ben Trundle'ı. Teşekkür ediyor. Yazık adamın maçına nasıl mitler geldiyse hiç yardıma gitmiyorlar herhalde. Genelde orta koridor oynuyorsanız arkadaşlar şeye gitmeniz lazım. Bu tür baskınlara. Yani gezmeniz lazım haritada. Ormancıyla beraber oynamanız lazım. Bizim tek güzelliğimiz W ile bu adamın pasiflerini de yok ediyor olmamız. Bak şimdi altımız 3 yük ya. Q atarken E atarsak, Q giderken E atarsak yani adamı stunlayabiliyoruz. Annie gerçekten orta koridorun kralı denilebilir ya. Kolay kolay hiçbir şampiyona koridor kaybetmiyorsunuz. Bu Yasuo'ymuş falan. Karşısında Annie oynarsanız çok zevkli olduğunu fark edeceksiniz benim ne söylemek istediğimi. Şöyle dürttük. Şöyle bir daha dürttük. Onu da dodge'ladık. Ve 6 level olduk. Yaklaşırsak kafasına koyacağım şeyi. Ultiyi ölecek. Yaklaşmamayı tercih etti. Annie'nin asıl hasarı, asıl koridoru yok etmesi 6 levelde başlıyor. Adam hiç beklemediği bir şekilde ani hasar yiyor. Ben burada base'imi atacağım bu arada. Koridor bana gelmeye devam etsin diye.
Ayın kübresi gördün mü?
Güzel. E'mizin verdiği kalkan sayesinde adamı kesmiş olduk. Ultimiz ittiriyor burayı. Aa, base'i bozdum lan yanlışlıkla. Ultiyi çekeyim diye base'i bozdum. Olsun, koridor sıfırlanmış oldu ya. Yavaş puşta ittirecek şeye doğru. Ben tam koridora geldim. Vayne'in aşağıda 3'te 3'ünü duyduk. Biraz korkutucu. Ama bakalım, eğer menzilimize girerse yok ederiz. De menzile girmeyecek bir şampiyon da değil. Vayne'in menzili biraz kısa. O minyon kaçtı, ona yapacak bir şey yok. Bari bunu alalım. Güzel. Buna vurdu kule. O zaman buna da Q'yle alalım. Şöyle güzel. Minyon sayımız güzel ya. Direkt ulti yedik kafamıza.
Sağım solum sobe.
Trundle buraya bakarsa aslında bedava kill ya. Lan şeyi yedik ya. E'sini yine de yedik Malzahar'ın. Malzahar da bu arada çok güzel bir şampiyondur. Hani ittirme avantajını kazanırsınız. Oyunu çok rahat tutarsınız. Yani orta koridorda gerçekten can sıkıcı bir karakterdir. Aynı Lissandra gibi bir kişiyi de direkt ormancınızla beraber yok edebiliyorsunuz. Bu karakteri oynarken arkadaşlar. Baksana beni kule altına dayıyor, kule altından çıkartmıyor herif. Bizim adam gelse aslında bedava kill. Gelmemeyi tercih ediyor. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben burayı hızlı bir şekilde ittiririm sanki. De ittiremedim. Adam ışınlanla geldi. Aslında buraya bir gank gelebilirsin. Çok ileride oynuyor yani. Hani normal bir elo'da bu şekilde ittirerek de oynayamaması lazım bu adamın. Buna ormancıların izin vermemesi lazım. Ve botumuz da kaybetmeye başladı ama. Ben midim diyor adam ya. Satmaya başladı herif. Ezreal ama git ya buradan. Geri Ezreal çıkmış gibi yaptı buradan. O yüzden ben de orta koridora ışınlan attım. Ezreal yüzünden saçma bir base atmak zorunda kalmıştım. Pasif kalkanını aldık. Hızlıca geri kaçıyoruz. Trundle aslında buraya baksa gerçekten bedava kill ama Trundle bakmak istemiyor buraya. Çok garip ya. Biraz gank istemiyor Trundle. Normalde Lee Sin'in de gank istemesi lazım. Trundle'ın da gank istemesi lazım. Lee Sin gankini istiyor. Botu falan güzel deniyor. Hop, ufak bir dodge geldi orada. Bunları da şöyle W'muzla öldürdük. Ve botumuz kaybediyor maalesef ya hala. Baksana bu adamın böyle ittirmemesine izin vermemesi lazım yani. Trundle'ın en az bir kere uğrasa maç bitecek. Adam çok rahat ittirme şeyi alıyor, avantajı alıyor. Ya buna <laughs> bir ormancının izin vermemesi lazım. Çok fazla ağladım ama cidden böyle bu arada. Hani bu kadar rahat oynayamaması lazım bu Trundle'ın. Şuna gel artık, lütfen gel. Lütfen gel, bak stun koyacağım, ölecek adam.
Bu kadar basit ya. Bak sabahtan beri olacak şey bu. Gelse. Oh be, sonunda. Alamet de açtı. Çok şükür ya. Ama minyonları sal bana. Minyonları niye alıyorsun? Trundle. Bak bu sefer de minyonları alıyor. Biz çok mu peşin konuştuk ya Trundle iyi bir oyuncu gibi derken? Benim burada base atmam lazım. İkinci barikat o vuruyorsa vursun.
Annem kibritle oynama dedi.
8-3-1 bir Vayne var. Bakalım ne olacak bu maç. Ezreal bayağı tilt oldu. Malzahar da soloya gitmiş. Adamların Volibear AFK olmasına rağmen bu maçı kaybedebiliriz. Hop şöyle ince dodge'lar, ona atamadık. O kadar da değil <laughs> dedi oyun bize. Totemi de işaretleyelim. Buraya gelirlerse bu arada çok rahat 2 kill çıkabilir. Bu Vayne'in üstündeki shutdown'ı rahatlıkla alabiliriz. Çünkü ben stun manyağıyım arkadaşlar. Adamı direkt stun komasına sokarım yani. Burada kimse kalmadı bu arada. Ama karakterin o gücünü görüyorsunuz değil mi? Kolay kolay kimsenin menziline girmediğiniz için o kadar rahat ediyor ki aslında char. Koridor ittirmek istedi Xerath. Sıçrasını aldık. Oha! Vayne Q düz vuruş öldürmüş bizi ya.
İnancım benimle. Yanı başım.
Çok güzel. Yani bu maçı kaybetsek bile atacağım. 4v5 kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Öyle elinin çok fazla bir taşıma potansiyeli yok. Takımla oynanması gereken bir karakter ama orta koridordaki gücünü size göstermişimdir umarım. Çok safe bir şekilde oynayabiliyorsunuz ve çok güzel kill'ler çıkartıyor. Yani biraz ormancının şeyine geldik. Size hep böyle ormancılar gelecek diye bir şey yok. Geliyor, stun'ı koyuyorsunuz. Adam çok rahat bir şekilde ölüyor. Hani sıçra atsa bile kaçamıyor. Çünkü stun atmak için bir şey tutturmanıza gerek kalmıyor. Direkt Q'ya basıyorsunuz, stun atıyor adama. Seçiyorsunuz adamı, stun atıyor. Ultiniz de direkt alana stun atıyor. Direkt Vayne'in kafasına sıçrattık. Diğerleri de bir canla kaçtı. Ayım orada direkt şeye dönmesi kötü oldu benim açımdan. Diğer adama dönmesi kötü oldu.
Çok güzel kill ya. Q'm havada giderken adam bana ulti attığı için adamı sersemletebildim. Adamın ultisini kendim bozdum yani. Hızlı bir base atalım, itemi bitirelim, geri gelelim diyeceğim. Minyon geldi. İyi, bu minyonları da keseriz, ondan sonra base atarız o zaman. Şimdi ejder çıkacak. Ejderden önce gidip Trundle'ın ölmesi çok kötü oldu. Kule almak için öldü. Kuleden hasar yiyerek. Gayet kötü oldu. Ve benim burada yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Güzel. Ejderi salmış olduk. Çek de ejderi alalım biz. Lan ne kadar şey yaptık orada ya. Trundle'ı bekleyeceğiz bu arada. Çık. Yuumi. Çeksene işte ejderi. Genelde oyuncular hep oyunlar hep orman sayesinde gidiyor zaten. Orman yüzünden oyunu kaybediyoruz. Ve en kolay, of, direkt ulti bastılar. Kötü öldüm. En kolay oyun taşıyan rol de orman bana göre. Minyon kesmeye devam abi. Takım ısrarla ölmeye devam ediyor. Biz de minyon kesmeye devam edeceğiz. Bir şekilde bu oyunu taşımaya çalışacağız. Minyon kesip kesip güçlenmemiz lazım bir şekilde. Baron'da gördük Xerath'ı. Umarım Baron'a girmiyorlardır. Yok, girmiyorlar. Güzel. Güzel, bizim Illaoi ve Trundle güzel vuruyor kulelere. Lan yanlış adama kalkan verdik ya. Kendim alacaktım ben o kalkanı.
Annem kibritle oynama dedi.
Burada totemleri yok bu arada. Denemelerinden belli buraya. Skill denemelerinden belli.
Nagakeburos her yerde.
Hızlıca kaçıralım. E'miz hareket hızı da veriyor bu tür durumlar için. Birebir. Aynı zamanda çivil etkisi veriyor. O şampiyona vuranlar hasar alıyorlar. Bir hasar alıyorlar. Hasarımı vurdum. Çıkıyorum hemen ben buradan. Lee Sin ölmedi. Bir canla kaçtı ama sayemizde Vayne'i kestiler. Savaşı döndürmüş olduk. Vurulabilir şimdi base'e. Tutacak kimse yok. Lee Sin'le Malzahar var sadece. Koş bakayım sen nasıl koşuyorsun.
Alt sağ tıkla bu arada şeyi yönlendirebiliyorsunuz ayıyı. Çok güzel geldi. Stun bekletiyordum zaten. Geldiği gibi de öldü. Kuleye vurmaya devam. Kendime kalkan veriyorum. Bir yandan yeteneklerimi kullanıyorum ki benim stun'ım geri doğsun. Ama bitti büyük ihtimalle maç. Aynen. Yani biraz chill bir maç mıydı, zor bir maç mıydı bilmiyorum. Aşırı leş bir takımdı. <laughs> Yine de bir şekilde kazandık oyunu. AFK olmasaydı büyük ihtimalle kaybederdik ama sanmıyorum, biz bu adamı teklemeye devam edecekti. Bu arada Illo'yu attım honorunu. Hiç ses çıkmadı adamın, helal olsun. Hasarları göstereyim size. Nasıl göstereyim? Şöyle. Hasarlar da şu şekilde arkadaşlar. 14K atmışız. Hani çok fazla savaş dönmedi zaten. Rakibimiz 17K atmış ama kendisi bedava bottan falan kastı. Ben orta koridorda durmak zorunda kaldım. KDA'mız güzel. Yani takımın MVP'si olduk. Safe oynadık. Ya zaten bu en iyi çekme amacım da şuydu arkadaşlar. Safe oynayıp istediğin gibi oyunu taşıyabiliyorsun. Hani güvenli kalıyorsun. Çok rahat minyon kesebiliyorsun. Hani yeni başlayanlar için gerçekten orta koridorda önerdiğim şampiyon. O zaman ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.